1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Herkese merhaba, ben Kadir. Bugün sizlerle MİNECRAFT Survival Games oynuyoruz. Zona 85 bölümündeyiz. Umarım güzel bir oyun olur ve yanımda Ateş Gaming'de Halit Tezcan var. Hoş geldiniz beyler.
Ananı sıçayım.
Hoş bulduk.
Yapışkan <laughs> tuşlar açıldı lan. Bekle bir ya, bandicam lag yapıyor, ben bunu bir kapatayım.
Tamam. Gençler hemen ortaya gidiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şaka yap. Bak Kadir'i taklit edeceğim.
Ortaya gidiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün yanımda Ateist Gaming ve Halit Heyecan var.
Yok öyle demiyorum.
Böyle diyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Aynen böyle diyor. Oo, ikinize herkese kılıç buldum, gelin.
Kaç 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 kaç.
Gel gel Halil gel. Halil gelsene, herkes gelsin. Geliyorsunuz mu?
Yusuf hayır, oraya gitmeyek. Adamlar var oraya, gel.
Gelin şuradan.
Gel gel.
Ben de bir elma kırmızı bir tane ekmek var.
Kime kılıç vereyim? Çık Halil çık.
Bana
Bekle Halil.
Ver bana kılıç.
Kadir sen al. Videoyu risk atmayalım. Kadir al. Kadir'e vereceğim.
Hani lan? Hani lan?
Al.
Bana ne vereceksin?
Yürü.
Bana kılıç geldi.
Alamadım. Yusuf sen aldın.
Ben bir şey yok.
Ay şey sen aldın.
Gelin lan gelin. Sana da buldum Halil.
Halil sen aldın. Halil aldı benimkini. Sen bana
Aldın mı? Aldın mı? Aldım ben. Aldın mı?
Gençler tamam ben taş kılıç buldum kendime. Bir de demir set oldum. Bak gel hadi.
Annesi bağırdı. Al al.
Gelin gençler.
Lan.
Ver.
Başka bir şey bize bulamadın mı bir şey?
Yok vallahi.
Yusuf ne attın sen bana?
Yok bir şey atmadım, yürü.
Neredesin?
Kadir bize versen diyorum da birazcık bir şey.
Bir dakika. Al şunu. Bulamıyorum ki bir şey.
Yusuf neredesiniz diyorum ya.
Bunu Halil'e ver. Halil nerede?
Yok, kayboldu yine.
Oğlum Kadir sen de neredesin oğlum ya? Bir durun. Alın işte.
Eşek misin sen? Daha demin benim arkamdaydın lan. Gel arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Geri zekalı aynen.
Gel şuraya, gel arkana bak.
Tamam gördüm, dur be. Halil neredesin?
Siyah şeyin oradayım.
Ya siktir git ya.
Sana gel, taş kılıç buldum ha Yusuf.
Ulan Halil neredesin sen ya?
Oğlum siyah bir şey var ya o dağa çıktığımız yer.
Gel şu salağa bakayım Kadir.
Daha çıktığımız.
İşte daha deminki yere gel, çıktığımız yere Halil.
Tamam. Ha buldum.
Neredesin?
Uyumsuzu.
Yusuf stick'in var mı? Yusuf stick var mı?
Var gel.
Versene.
Gel.
Arkandayım.
Yoktu, şaka yaptım. Hadi gelin lan.
Şimdi gençler gelin. Gelin gelin, item atıyorum.
Al Halil al. Halil al şunu.
Halil al. Halil al, kılıç attım arkana. Alın biraz yemek.
Ben de al.
Sana kılıç attım Halil, onu kullan.
Hadi buyurun.
Nerede?
Halil ben sana taş kılıç attım ha.
Nerede kılıç?
Mal balta attım sana.
Halil şu için chest'ten biraz item al.
Ne?
Şunun içinde biraz item.
Chest'te şey var Halil, al onu.
Tamam aldım.
Hadi lan hadi. Hadi gelin. Hiç adam artık adam kesek ya.
Mal biz gelişmedik. Sen gelişmiş olabilirsin. Oğlum lag oluyor ya. Oğlum bir kez de bize çak ya.
Hele ben de.
Aç oğlum.
Oğlum içindeki chest'teki ay
Adam var adam.
Adam var, adam var.
adam var. Çekil çekil. Bana şey at, bana at.
Hepimiz salak.
Bana şey at lan, panik at.
Önde ben varım, önde ben varım, önde ben varım.
<laughs> Vur bana vur, önde ben varım salak.
Ha sen var. Yo tamam geç.
Vurma vurma vurma, burada vurma. Hop vur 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 vur, geçir geçir.
Bekle, arkada kaldım, arkada kaldım. Lan.
Ama kapışıyoruz biz ya. Geberiyorum. Geberdim, gebermedim.
Gel Golden Apple ye. Gel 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 al al attım attım attım.
Bekleyeyim mi?
Ay koşsan oğlum.
Oha! Full demir oldum gençler ben. Bir
Halil kaç, Halil çık, Halil çık, Halil çık. Halil çık. Kestim kestim kestim. Gel Halil gel.
Neredesiniz siz? Ben arkadaydım ha. Bana bakın, bana bakın.
Aa full demir, full iron, full iron.
Halil al, Halil al.
Halil al, Halil al.
Artık Halil'le çalışıyoruz. Halil şunları al. Aha, aha kask. Oğlum bana da atın lan biraz. Halil birazcık ver lan, hepsini aldı. Oğlum bana da olta at Halil, olta at, olta.
City olan var mı? Gelin lan hadi.
Halil alıyorsun, attığın şeyleri alıyorsun. Mal atacağım, uğraşma.
Tamam atıyorum ha.
Kadir buraya gel geri.
Tamam geliyorum, bekleyin.
Al sana şey atıyorum.
Bende var. Yürü.
Geliyorum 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 geliyorum. Gereksiz itemları atın yakayım.
Al. Şuraya birçok eşya attı.
Tek bu mu?
Halil. Halil. Aa, o benim olsun.
Hani lan?
Çakmak at Halil, çakmak at.
Bende yok ki.
Bu taraf. Bu taraf. Dadem vardı, at. Biri
Ya bende yok
Çakmak taşın var mı?
çakmak at.
zaten.
Çakıl taşın var mı?
Yok hadi ya, yürün madem.
Yok.
Hadi adam kesek artık. Neredesin lan?
Gençler bir şey diyeceğim.
Oğlum dönüyoruz, dönmeyin.
Bir şey yok.
Yürüyün yürüyün. Yusuf yürü, ortaya gidelim.
Gelin şuraya.
Ortaya gidelim, ortaya ortaya.
Gel, hayır ortaya değil.
Ya ortada adam vardır, gel ya.
Oğlum. Tamam hadi gidelim.
Allah Allah, durumumuz iyi.
Chestler yenilendi. O Halil seni iron yaptım gel. Halil al.
City olan var mı?
Yok.
Ortada adam var. Ortada adam var. Diamond kılıç.
Yok, geliyorum geliyorum Halil gel.
Gel Diamond kılıç.
Halil arkamdan gel. Tünelden geç Halil.
Geliyorum. Tamam geliyorum ben. Yürü.
Lan ortaya gelin lan.
Geldik. Nerede lan adam?
Gelin çabuk. O adam şuraya gitti. Şuraya gitti. Gelin.
Koş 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 koş.
Kafalığı yoktu. Keseriz, gelin.
Neredesiniz?
Gelin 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 gelin. Aa burada burada burada.
Yukarıya mı gitti?
Hayır hayır, gel gel gel, sağa dön sağa dön, adamla kapışıyor. Bak sağa gitti, gel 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 gel, tünele gir tünele gir.
Tamam dur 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 dur. Önünü kesecek ya.
Tamam ben önündeyiz, önündeyiz.
Tamam arkandayız.
Arkandayız.
Busla busla.
Sana vuruyorum, bu satıyorum, bu satıyorum. Hadi. Hadi. Bekle bekle bekle, ben alayım, ben alayım, dur dur.
Bir defada.
Döndür oradan adamı. Döndürebilecek mi?
Dönmüyor ki. Oğlum suya girdi.
Dönüyor mu?
Oğlum suya girdi.
Dur adamı.
Aa suya, suda suda. Lan suda golden apple yedi. Aç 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 aç.
Dur önünü kesiyorum, önünü kesiyorum. Bekle.
Oğlum sen neredesin ki?
Görmüyor musun salak?
Oğlum kim öldürüyor beni?
Lan vur şu Deadpool'a. Halil öldün Halil.
<laughs>
Oğlum benim o kadar lak vardı ki görmüyorum ki hiçbir şey şu an.
Lan oğlum adama bak ya.
O adam diamond kılıç var.
Canım az da canım az.
Adam naz canı kaldı. Bana vur. Oltala. Hadi. Oltala. Hadi.
Oltam bitti ya. Oltam tükendi. Hadi Yusuf, hadi Yusuf.
Hadi. Hadi.
Hadi Yusuf, kesersek ditmeç başlayacağız.
Oba.
Kesersek ditmeç başlıyor.
Tamam tamam dur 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 dur. Tuttum tuttum. Adam var. Geri çekildim.
Geri çekil, gel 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 gel, arkaya gel, arkaya gel, bana gel. Bana gel.
Yusuf ben söyleyeceğim neredeler.
Heh tamam.
Ya oğlum boş ver zaten. 4 kişi var gel. Chest bulak bari. Kadir.
Geliyorum. Stick var mı stick'in?
Oğlum eşya.
Stick var mı?
Eşya. Aa, yok.
Oğlum bir stick ya, bir stick ya. Abi bir tane stick çıkmaz mı ya? Allah'ını seversen ya.
Oğlum bende yemek yok. Yemek ver. Yemek ver.
Gel gel gel.
At.
Diyeceğim.
Aa sende şey yok. Gel gel al şu demirleri kendine bot yap.
Şey nerede? Çalışma masası.
Ne? Gel ortaya gidelim. Ortadaki adamları keseriz. Gel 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 gel. Yusuf adam nerede?
Şuraya girek mi ya?
Ay Halil adam nerede?
Dur bakıyorum hemen.
Oğlum dur dur dur, gel gel buraya gel. Kadir buraya gel.
Bekle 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 geliyorum. Ana koşamadım. Niye koşamadım?
İbar geldi şey takım tim galiba.
Kadir neredesin?
Yok kapışıyorlar kapışıyorlar kapışıyorlar.
Ay geldim, arkandayım arkandayım. Gel ortaya gel ortaya.
Tüneli geçin. Tüneli geçtikten sonra. İbar'ı saldırdı.
Çabuk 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 adama gidelim. Adama gidelim. O tüneldeyiz lan biz. Çabuk koş koş koş.
Bak olta atıyorum sana, beni busla. Olta attım. Busla beni oltayla.
Nerede adam?
Tünelin sonunda.
Oğlum biz tünelin başındayız.
Hani? <laughs>
Hangi bu tünel mi? Ha şurada ya, şu tünel. Geliyorum geliyorum. Yusuf çabuk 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 çabuk.
Gidiyor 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 gidiyor.
Bus at, bus at. Bus at. Busla lan.
Lan busluyorum. 30 saniye deathmatch.
Ya gel gel, ben bot yapayım bari ya. Ditmeçe kalıyoruz gel. 30 saniye kaldı.
Video çıktı ya, video çıktı iyi.
Bulamazsınız. Dağlara gitti. Dağlara gitti.
İyi video çıktı gençler.
Ya tamam boş ver gel.
Dağa çıkıyor bir tane.
No. Bir şey diyeceğim. Yayın varsa bana ver.
Ha.
Bende yay yok.
Kanka uçak var ya.
Yok ki.
Uçak var ya. Uçağa çıkıyor çıkıyor işte. Uçağın olduğu yere çıkıyor.
Oltamı ver lan. Olta attıydım sana. Oltamı ver.
Olta atmadım bana.
Demir var mı sende?
Benim o kendi oltam vardı.
Adamda
Oha adam ok tutuyor. Golden Apple yemiş. Benim Golden Apple'ım da yok.
var ya, diamond kılıç var.
Aynen.
Dur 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 dur. Oba. Tamam tamam, ben aldım. Ben aldım. Blokit yapıyorum. Busla. Çıkar, arenadan çıkarsa şimşek yiyor değil mi?
Aynen.
Abi hey ya.
Yıldırım yiyor.
Sen öteki taraftan dolaş ya.
Abi sıkıştırın adamı.
Abi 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 ben kötü oldum.
Bekle sen oradan git, ben şu taraftan gel. Hop.
Yusuf.
Çekil çekil.
Yusuf ölüyorum.
Ben öldüreceğim. Çekil çekil, sen git kaç.
Yusuf.
Ne?
Hadi.
Oba.
Yusuf öldüm, yarım kalp yarım.
Geri zekalı.
Öldüm Yusuf öldüm, neyse. Neyse arkadaşlar videom yok zaten.
Neyse beni izle lan, beni izle bari, videoyu bitirme, ben varım daha.
Tamam, bitirmiyorum oğlum, bitirmiyorum.
Adam canı az. Hop. Ah ah. Ah! Adam makro. Oh yeah!
<laughs>
Helal. Helal.
GG's. Madem ben
Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Helal olsun.
Video like atmayı unutmayın. Bir aboneyi destek etmezseniz sevinirim.
bay bay arkadaşlar. Ateist Gaming kazandı. Ateist Gaming kazandı. Woohoo!
Tamam tamam hadi herkese görüşürüz.
<laughs>
Ay neydi?
Bye bye. Bye bye.
Bay bay bay.